Hepinize yeni bir videodan merhaba dostlarım. Ticaret yapıp ve sattığımız serinin 26. bölümüyle karşınızdayım. İyi seyirler dilerim. Elimde 10 tane yeşil şans kutusu var. Bunları bir açalım. Buradan bir bekçi çıkarırsak çok tatlı olur. Böyle büyülü demir maden, pet ismi parşömeni falan filan istemiyorum. Hiç zorlamadan bir bekçi verirsem, bu hesapta öncekinde 4. de çıkarmıştık. Şimdi inşallah zorlamadan şu 10 tane de çıksa bana mükemmel olur. Biraz daha alırım. Hatta biraz stoğum var hala. Onlarla aşarım ama hadi zorlama be. Nar suyu, savunma markası, saldırı olsa bu da fena olmaz. Bu hesap markası çok fazla yok. Hani saldırı markası bayağı işime yarar. General parşömeni geçtik. Protein lokması aldık mecbur. Pelerin, pet ismi, mesmi falan çöp. Büyülü bakır, hızı aldık. Üçüncü el duygu çantası, bu da çöp. Küçük ekleme, işgörü, madalya, gök mavisi, güçlü ekleme. Bu zorlayacak gibi ya. Bunu Lycan'da devam edeceğim. Bunu yan karakter Lycan'da da bayağı iyi çıkıyordu. Son 2'de de vermeyecek gibime geliyor açıkçası. Geçit bileti, nar suyu, büyülü bakır. 7'ye kadar çevirdik. 7'm de yine çıkmadı. Bu da sonuncu. Gaya sandığı. Son bir çevirdim. Büyülü bakır aldık maalesef. Ben bir Lycan'da açayım. Çıkarsa gösteririm. Yüzük çıkartamadık maalesef. Ama pazarda şöyle bir 72 wonluk neredeyse bir satışımız olmuş. Bu parayı bir alıyorum. Bir arkadaştan 70 won'a şöyle parlak yakut alacağız. Bundan bir 6-7 won falan bir karımız oluyor. Güzel para vallahi, kısa sürede zaten bunu da hemen satarız. Birkaç saat içinde satılır. İyi Allah. Abi şimdi bir kask alacağız. Ben normalde böyle ejderha çeliği kaskı falan almam. Bunlar çünkü zor gidiyor. Ama çok güzel kask. Bak 15 ateş, 15 şimşek, 6-7'sine 25 STR düşüklüğü var. Bu bayağı güzel ya bence. Kullanılır. 15 won'dan çok daha pahalıya satacağımızı düşünüyorum. Bir 20-25 falan zorlarız diye düşünüyorum. Bakacağız duruma göre. Ama biraz bekletecek bu. Bir hafta sürer mi bilmiyorum da birkaç gün sürer en kötü. Bir arkadaştan 15 ateşli şöyle bir kask alacağım. Bunu 2.5 won'a alacağım. Yaklaşık olarak da bir 3.5 won'a falan satarız. Bir 90-100 M buradan çok temiz karımız var. Abi bayağı bir toplu item alacağız şimdi bir arkadaştan. Şöyle itemleri size bir göstereyim. 40 ortalama, 40 STR'li, 16 ateşli. Çok güzel bir dolu var. Artı 9 zehir yansıtmalı falan. 10 ateş, 10 şimşek, 22 kat eşya düşürme, 5 de delicili. Hani hem sürgünde hem 3. katta falan kullanabileceği ki Marmara'da çok güzel piyasası olan bir tılsım. Şöyle bir 20 şeytan, 6 2 6 güç, 10 blok bir şahini var. 25 buz, 25 karanlık, 15 toprak, 3 savunmalı böyle 3 çift 50 mift 50 falan. Bir karanlık tılsımımız. Hani biraz kötü ötürü yan taraftar biraz öylesine konulmuş. Bir şurada 20 şeytan, 10 ork, 6 blok, 8 zeka, 4 çeviklik, hani güzel bir kaplan var. 30 böcek, 5 yarı güç, 3 yarı direnç, artı bir ateş tılsım var. Buraya ne kadar veriyoruz? Buraya 66 won veriyoruz. Burası yaklaşık olarak ben bir hesapladığımda hani biraz daha düşükten söyleyeyim açıkçası, daha yüksek de olabilir piyasası. Özellikle doluyu düşük söylediğimi düşünüyorum kendi kafamda. Arkadaş söylemedim de ben hesapladım. Doluyu 35 dedim. Bu bileziği hani 15'ten bile gitse dedim. Biraz garanti düşünüyorum. 50 burası.
Hani şu tılsıma da 15'te en kötü ki bu 15'ten de fazla eder diye düşünüyorum. 65. Zaten verdiğimiz parayı çıkar. Diğerlerine en kötü ihtimalde bile kârda oluyoruz. Hani şunlar direkt bedava oluyor ki bunlar tahmin ettiğimden daha da pahalı olabilir. Ben bu tılsımda 10 şimşek olduğunu biraz önce bir videoya kaydına girerken gördüm. Ben 10 ateş 22 kat eşya diye bakıyordum buna. Şöyle hayırlı olsun abi arkadaşa da. Bize de güzel ticaret. Gerçekten güzel ticaret. Envantere bak abi. <laughs> Envanter bok gibi. Lan o kadar item aldık sanki iki parça almışız gibi, şuna bak. Kör oluyorsunuz şu anda. <laughs> Abi biz bayağı bir bu arada yeşil şans açtık. Bayağı para gitti. Bir pazarda 26 wonluk satış oldu. Ben onu aldım, göstermedim. Yayında aldık onu. Yaklaşık olarak bir 20 wonluk yeşil şans aldık. Bir tane bile bekçi çıkaramadık. Hani VS videosu için çıkaracaktım onu ama hani olmadı artık kahramanlık madalyası çıkaracağım abi. Çıkmıyor yani, olmayınca olmuyor. Bazen zorlamamak gerek. Bakacağız ona tekrardan bir. Abi 4 won'a bir tane yavan domuzu aldım. Bunu da arkadaşa veriyoruz dedi. Mani de yansıtabilirim istiyorsan da öyle duruyor dedi. E dedim olur. <laughs> Şöyle vereyim arkadaşa. Dur parayı vermedik ama bir dakika. <laughs> Abi şöyle mani yansıtmış, üstüne 4 tane güneş üstü veriyor. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olsun arkadaşlar. Selam olsun buradan. Güzel güzel, iyi iyi iyi. Bunları da şöyle koyayım. Abi kostüm setlerini değiştireceğim. Sadece kostüm değil aslında itemleri de bir yavaştan değiştireceğim. Hani 75'te biraz daha takıldığımız için 81'de değiştireceğim. Ama kostüm olarak şöyle bir şey buldum. Ve hani hoşuma da gitti. Şu 15 kılıç, 15 bıçak, 15 büyü. Bizim eksiğimiz ne? Büyü çok eksiğimiz var ve bıçak eksiğimiz var. Bunlar burayı kapatacak biraz daha. Şehirde çok fazla iyileştirmeci şaman ve kara büyü olduğu için büyü inanılmaz lazım aslında. Hani büyüyü de buradan kapatması, sadece kostümlerden full 30 büyü alıyoruz. Hani bir 15 büyülü kask, bir 15 büyülü bilezik 60. Bir de yalandan zırh yapsak, bir de şebnem 95, hadi gelsin vursunlar sonra. <laughs> Şöyle 5 won abi alıyorum bunu. Başka kostümler de yaparız da dur alamıyorum da. Pazarda satış vardı, onu alacaktım ilk. Şöyle bir 9 wonluk neredeyse bir satışımız olmuş. Bununla beraber 5 won'a hayırlı olsun. Bu 4 günü var da yansıtırız bunu. Güzel oldu, güzel. Bu nasıl duruyormuş? Bu da fena durmuyormuş sanki. Şu başlığı da yansıttım bu arada. O başlık o yüzden değişti. Abi pazarda 40 wonluk bir satışımız oldu. Dolu satıldı. Bu parayı bir alıyorum. Çok güzel bir ürün buldum. Hani ben normalde biraz daha parayı çevirip parayı katlayıp öyle item alan birisiyim. Hani belli bir bütçem olur. O bütçenin üstüne çıktığımda o bütçenin üst kısmını ne kadar çıksam onu harcama taraftarı olurum çoğunlukla. Ama yani bu küpeyi bir daha bulamayabilirim. Bu çok güzel bir küpe. Tam aradığım tarzda. Kristal küpe. Zaten kristal küpe üstüne neden çok fazla yok. Onun için bulması da çok sıkıntı. Abi şöyle bir şey. 5 yarı 15 bıçak 15 kılıç 30'da STR'si var. Hani bu 30 STR 5 yarı eksiğimizi kapatır bizim. 10 yarı 15 kılıç 15 bıçak gibi düşünebilirsiniz. Bu neden çok güzel? Bak bizim diğer abonos küpemizde şöyle bir şey. 10 yarı 15 çift el 10 pençe. Hani burada çift el pençe var. Buradan da kılıç bıçağı kapatıyoruz. Bir de bıçak eksiğimiz de tam vardı. Bunu mükemmel kapatıyor buradan. Yarısı marısı falan da kristal küpe olması da çok iyi. Yani bunu gerçekten bir daha bulamayabilirdim. Arkadaşı da bir yine indirim için yazdım da açık değildi. Kaçırmak istemiyorum bunu. 30 won'a bunu alıyorum. Hayırlı uğurlu olsun abi yeni küpemiz. Vallahi çok sindi ya içime. Tam savunmaları falan benim aradığım şekildeydi. Mükemmel oldu. Hayırlı uğurlu olsun abi. Ne kadar buradan çelik geldi? 14. Cevherlerden de 5. 19. Çok iyi, çok iyi. Yani dur kaç STR arttırıyor? Dur bir de şöyle bakayım. Bak 1451'de şunu takıyorum. 1515. Ki ekstra olarak şu skill'lerden falan da arttırıyor. Bak 5681'e 7337. Bunu çıkardım. 5500'e 7100 falan filan yani. Bir 150-200 de buradan arttırdı. Çok iyi ya valla. Hayırlı olsun. Agalar şimdi şöyle bir 89 won bir borç alıyoruz bir arkadaştan bir haftalığına. Bunu neden alıyorum? Ben Van'a başladığımda hani burada işte buradan kostüm yansıtma vesairedir. En başlarda şaman bunun yan karakteri yani aynı ID'de. Onu işte epi mepi bazen buradan alıyordum, orada sürgünde olduğunda çar üşeniyordum, buradan alıyordum falan filan. Burada para çok gitti. Hani hala pazarda satacak bir 150 wonluk itemimiz var ama uzun sürede gidecek biraz itemler. Ben de şöyle bir anlaşma yaptık arkadaşlar. 89 won şimdi verecek bana. Ben bir hafta sonra onu 100 won olarak vereceğim. Ben bu süre içinde zaten bu 89 won'u tahmin ediyorum. Bir 200 won'a falan yaklaştırırım diye de düşünüyorum. Tabii şans işi, belli de olmaz. Hani bu parayı değerlendireceğiz. Teşekkür ederim arkadaşa da, şöyle kaydı da alayım bunu, bu önemli yani. Bir hafta sonra yani ayın 15'inde bu arkadaşı bu parayı vermiş olacağız. Kankam teşekkür ederim. O da 11 won aradan kar edecek. Abi borcu aldığımız arkadaştan böyle bir 11 won'a da cennet kolye alacağız. Bir KYP 10 kritik 3 DSP absorbesi varmış. Buradan hani bir 2 won falan bir karımız olacak. İyi para, iyi para. Abi bizim şu becerili yayı da bir basmak istiyorum. Bunu en azından şimdilik bir artı 8 artı 9 yapsam. Yani şimdilik değil mi, artı 9'un üstü de yok yani. Artı 9 yapacağım. Artı 8'e kadar kutsama artı 9'a demirci gideceğim. Şöyle artı 8 yemedi. Olmadı belki biraz ayışı da açabilirim zaten. Ayışı açacaktım. Bahane olur. Artı 4. Oo, bu bayağı uğraştıracak herhalde ya. Bak direkt düştü. Direkt aşağı attı kendini. Artı 3'e düştü. Bununla bayağı bir uğraşacağız. Olmadı dediğim gibi biraz bir ayışı açıp hani artı 7'den sonra parşömenle de gidebilirim. Bakacağım duruma göre. Artı 4 oldu tekrardan. Artı 5. Artı 6. Artı 7 gelmedi. Tekrar bir artı 6. Yok yok. Tamam, bundan sonra düşecek. Biz bununla biraz uğraşalım. Böyle biraz yükselirsek derken bak artı 6 oldu. Artı 7 oldu. Artı 8 olmadı. Aslında artı 8'e de bir parşömen çıkarmam lazım benim ya. Dur dur. Bu böyle uğraştıracak. Biraz bir ay ışığı açalım bence. Abi şu ay ışıklarını da bir açalım. Buradan bir 10 tane parşömen istiyorum. 200 açacağım. Daha fazla açmayacağım. Bir 10 parşömen verirsen. Ay ışıkları çok çıkmış burada. Hani bir yere toplu açacağım da o ara bu ara değil işte. O ara bu ara değil. Bir parşömen anca aldık. 2, 3, 4 geldi. Hadi 6 tane daha. 6 tane daha kardeşim. 5, 6 geldi. Son 60 sandık. 7 geldi. 8 geldi. Son 2. Sadece 8'e bile denesem 8'de fazla geçiririz bence ya. 8 geldi, sonra durdu. Sonları da açalım. 8 parşömen. Yaşam maşam falan da aldık. Biraz bak yaşamımız yoktu. Kritik delici melici. Yayı artı 7 yaptım. Şöyle bir artı 8 deneyelim. Artı 8 olur musun?
O, maalesef olmadı. Tekrar artı 7. Aha tekrar artı 7 oldu. Bir tur daha artı 8. Aha yine yandı. Bir de artı 7. Aha yine oldu. Bir de artı 8. Yine yandı. <laughs> Bir de artı 7. Yine oldu. Dur şöyle bir yerini değiştirdim bak bir anda. Şöyle bir de artı 8. Acı geç ama artık be. Hop. Oo iyice batırdık. Yeri değiştirmesek. Gerçi yeri değiştirmesek de hiç durmadan artı 7 artı 8 oynayıp duruyorduk. Tekrar artı 7 yapayım bunu. Abi ya artı 0'a kadar düştü ya. Burası yaramadı buna. Artı 0'ı gördük ya. Bir daha biz artı 0'ı gördük. Hacı ne oluyor ya buna? Lan artı 4'ü göremiyoruz, artı 4'ü. Bu yay batıracak bizi ya. Üstte artıyı da iyi bayağı geçiyordu. Artı 4'ü bak olmuyor. Artı 4 olmuyor. Kafayı yersin ya. Allah Allah. Bak bak geçmiyor. <laughs> Lan geç artı 4'e geç. Oha yeni yandı. Hacı artı 9'a basmıyoruz ya. Artı 4 ya, artı 4. La bak aha artı 1. Tekrar artı 0 görecek miyiz? Yok. Bir daha bir artı 4. Aha sonunda gördük. Tamam. Büyü bozuldu. Büyü bozuldu. Şöyle bir artı 6. Şöyle bir artı 7. Yok tamam yandı. Biraz daha uğraş. Tekrar bir artı 7 oldu. Hadi oğlum artı 8 olur musun? Abi yine yandı. Tekrar artı 7. Yok. Kayıtta mı sıkıntı var lan acaba? Kayıtta mı yanıyor acaba bak? Bir işkillenmedim değil derken. Hacı geç artık. Geç. Parşömen bitiyor. Bir artı 8 göremedik bile. Bak 3 tane demircim var. Bir kere bile deneyemedik. Geç artık artı 8'e. Şöyle vurdum. Al işte. Kutsama mı istiyor lan acaba bu artı 8'e? Bazen öyle oluyor gerçekten bak. Geçmiyor geçmiyor. Kutsamaya vuruyorsun. Şak geçiyor. Bak artı 8'i kutsama atıyorum. Hop. Aha yandı. Tekrar artı 7. Oo, uğraşacağız. Abi tekrar artı 7 oldu item. İtem inattı diyor ki senin yayını yakacağım diyor. Ben de iteme diyorum ki birader diyorum senin yaktığın item kadar bizim söndürdüğümüz hayat var diyorum. Ve yine yakıyor. Evet. Lan o kadar racon kestik be. Geçer insan geçer be. Ayıp ulan. Aa malzeme de bitmiş. Hadi bak. Abi bir kere kayıt dışı basayım dedim parşömenle. Yine yandı ve parşömenimiz bitti. Yani bu kadar parşömende, nasıl bu kadar parşömenle 8 defa artı 8'e deneyip hiç geçiremememiz vallahi üzdü. Biraz bir deneyeceğim. Malzeme bitene kadar kutsamayla deneyeceğim. Belki bir demirci atarım da ama demirci de değmiyor abi artı 8'e. Yani bu kadar zor olamaz ya. Bir de 50 defa artı 0'ı gördü bu yay. Hani videoyu almadığım dışında da çok fazla gördü. Bilmiyorum ne yapacağım yani, çok uğraştırıyor çok. Bak bu sefer artı 8'e basacakken bak kutsamanın kaldığı sayıya bak. Şöyle bir şey yapacağım. Evet diyeceğim. Enter'a basacağım ama ben geçip geçmediğine bakmayacağım. Bu iteme tekrar sürüklediğimde kırmızı inci görürsem geçmiştir zaten. Bak bu köprü de uğurlu köprü ha, bak burada Zodiac basmıştık. Uğurlu diyorum da ondan sonra bir daha yüzümüz gülmedi burada. Bakalım şimdi gülecek mi? Şöyle ben bakmıyorum abi. Kapadım gözü. Yapıştırdım. Bakayım geçmiş mi? Vallahi geçmiş. Hadi bakayım. Aha. Hacı bir de artı 9 be. Artı 9'a da aynı totem. Artı 9'a da bak. Şu üsttekini basasım geldi. Yay da elime geldi bak.
Yay gelmesin ama dur. Şimdi onu bırakırken falan görürüm. Bak şimdi de yine basacağım. Buna artı basarken basamıyorsak artı 9 olmuştur. Gözümü kapadım abi ben yine. Evet dedim. Kapattım. Bakıyorum şöyle. Lan be. Başaramadık. Dur. Tekrar aynısı. Tekrar yaptım. Bakıyorum. Aha yine artı 8. Hacı şimdi geç. Şimdi geç. Buna başka totem. Buna başka totem. Buna bizim Ospir totemini yapıyorum. Dur. Bu gerçekten şaka maka hiç yanıltmadı şu zamana kadar. 1. 27, 28, 29, 30 ve şöyle 31 dedim. Yine yandım. Yine yandı. Tekrar bakmadan şöyle vurdum. Bakıyorum. Aha yine artı 8. Oğlum parşömenle geçmiyordun sen. Yapacak totem kalmadı. Totem artık bir şey kalmadı. O zaman dümdüz vuruyoruz abi. Yine yandı. Tekrar vurdu. Oo, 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 oo. Battık ya, battık ya. Vallahi battık ya. Bir arkadaştan iki tane ay taşı alacağız. Tanesi 90M'den. Şöyle birini aldık. Bunu yaklaşık olarak 110M'e falan satarız tanesini. Yani şuradan bir ortalama 40M karımız var. Hayrını görsün arkadaşlar. Bir arkadaştan da tanesi 1M'den kutsama alacağız. Yani 19'lusunu 20M alacağız aslında. Buradan da bir 10M karımız var abi. 6.5 won'a bir tane zümrüt küpü alacağız şöyle artı 8. 20 şeytan 10 ork. Bunu yaklaşık olarak bir 8 won'u falan satarız. Bir 1.5 won buradan kar. Videoyu da burada noktalayalım o zaman. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer ki video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca hatalarımı ve görüşlerinizi de yorum olarak değerlendirirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.